Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça gösterişli olan bir örgü modeliyle geldim. Modelimi size anlatabilmek için orta kalınlıkta bir bebe yünü ve 3,5 numara örgü şişi kullanacağım. Modelimin anlatımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımda beğeniyorsanız beğeni yorum yaparak da bana destek olursanız çok sevinirim. Umarım modelimi beğenir ve benimle birlikte örersiniz. Evet arkadaşlar, modelimin anlatımına geçmeden önce ters düz lastik örüp geldim. Modelimin ilmek sayıları ise 8 ve katlarından oluşmakta. Artı 3 ilmek ilave ettim. Modelimin birinci sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek düz ördüm. Bir artırma yaptım. 7 ilmek düz örüyorum. Bir artırma yaptım. Bir ilmek düz ördüm, bir artırma yaptım. 7 ilmek düz örüyorum. Bir artırma yaptım ve 2 ilmek düz ördüm. Son ilmeğimi de düz olarak ördüm. İkinci sıra ve arka yüzündeyim. Arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Üçüncü sıra ve ön yüzündeyim. 3 ilmek düz ördüm. Bir artırma yaptım. 7 ilmek düz örüyorum. Bir artırma yaptım. 3 ilmek düz örüyorum. Bir artırma yaptım. 7 ilmek düz örüyorum. Bir artırma yaptım. 3 ilmek düz ördüm. Son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve bütün ilmeklerimi arka yüzünde ters olarak örüyorum.
5. sıra ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 4 ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Şimdi bu 7 tane düz olan ilmeğimi ters olarak öreceğim. Yalnız ipimi şişimi iki defa dolayarak öreceğim. Bir artırma yapıyorum. 5 ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Şişime ilmeğimi, ipimi iki defa dolayarak ters olarak örüyorum ilmeklerimi. Bir artırma yapıyorum ve 4 ilmek düz örüyorum. Son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. 6. sıra ve arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Artırmaya kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Aslında bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Yalnız bu çift doladığım ilmeklerimi önce çıkarıyorum. Sonra tekrar şişime geri alıyorum bunları. Ve bunları ters olarak örüyorum.
Evet arkadaşlar, modelimiz 6 sıradan oluşmakta. Tekrar dilerseniz modelimizin birinci sırasını birlikte örelim. Baştaki ilmeği örmeden alıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 7 ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 7 ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve 2 ilmek düz örüyorum. Son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Eğer anlamadığınız bir yer olursa videomun başlarını izleyebilirsiniz. Arkadaşlar, ben sizler için daha önceden örmüş olduğum büyük modelimi gösteriyorum. Gördüğünüz gibi modelimiz gerçekten çok şık bir model. Kabartmalı. Her türlü örgü modeline uyumlu. Özellikle kazak ve hırkalara çok uyumlu bir model. Atkı da örebilirsiniz. Şal da örebilirsiniz. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. Eğer siz de örmeyi düşünürseniz nerelerde öreceğinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.